Merhaba arkadaşlar. Değişik elektronik parçalar aldım. Onları göstereyim dedim. Birincisi bu bir reklam değil. Bizi gibi kanalı zaten kim reklam verir? Bir. İki, ya ben küçük bir kanalım, bırak ufak tefek böyle vergisiz reklam alayım. Gelişeyim. Büyüyünce sana vergi verir hale geleyim, yok. Sen büyüme hiç. Direkt tepene çat. Biraz ağladıktan sonra yani, değil mi yani arkadaşlar, mesela adam 1 milyon tane takipçisi var, tamam, bu ne tanıtırsa buna reklam diyebilirsin ki reklam değeri vardır. Ulan benden kim ne olacak ya, hatta beni bırak ben yapayım, biraz para kazanayım, büyüyeyim, değil mi? Büyüdükten sonra daha çok alırsın ama yok, bizde yok. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz elektronik parçaları internetten bir siteden aldım, adını söyleyemiyorum maalesef. Şunlar arkadaşlar yazıcıların arkasında bulunan ses kartlarının da var bazı, MIDI klavyelerin de var bazı. Bunlar arkadaşlar USB girişi aslında. Daha sağlam böyle bir USB girişi, değişik bir giriş. Bu standart var. Bundan bu mesela bir bozulsa arkadaşlar ne yapacaksın? Baktın şöyle temassızlık yapıyor. Şundan olduğuna karar verirsen bunu açıp bunu hemen takabiliriz. Atölyemizde lazım olabilir. Şimdi bunlar şu gördükleriniz arkadaşlar butondur. Bakın sesini duyuyorsunuz. Bunlar pedalların içinde oluyor. Hatta bir iki kere değiştirdim. Bunu da arkadaşlar şöyle naylonuyla koymak daha mantıklı. Bunlar naylonlarında koymak daha mantıklı. Çünkü bizim atölyemizde toz var. Toz bunların içine girmesin. Şimdi bu USB girişi. Şuradan da kalem alayım. Şuradan da bantımı alayım. Buna mesela şöyle USB girişi yazayım. Yoksa bunları aklınızda tutmanız. Bunlar dişi. USB yasak anlarız. Çünkü başka USB şeyleri standartlarda buraya koyabiliriz. Ben artık bunu görebilirim. Şimdi şurada bu pedal power olarak kullanmak için, bir devre yapmak için bunlar arkadaşlar USB erkek girişler. Bunları da USB, hepsini ayrı ayrı bir yere koysan arkadaşlar avadanlık diyorlar, o yetmez yani. Hatta bu da çok geldi. Bunu şöyle içine boşaltsam yani. Şöyle yayarım. Yani Şunları da şu poşeti şöyle koparayım. Şöyle koyayım. Hatta kullanacağız ikisini birazdan. Buraya koyalım. Şimdi bu ne? Bu arkadaşlar on off switch. Bizim modifiye işlerimizde kullanırız diye. Bunları da şöyle ama büyük her şeyleri. Şuraya on off yazdık mı? Başka yerlerde de on off. Şimdi şu gördüğünüz parçalar arkadaşlar birbirine geçme, böyle kabloları lehim yapmak istemediğiniz zaman, deney yaptığınız zaman bunları kullanmanız lazım. Çünkü mesela manyetik deniyorum. Taktım onu taktım. Bunu değiştirdim. Lehim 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 uğraşılacak iş değil. Bunlar erkek tarafları. Tabi bunların dişi taraflarını da aldık. Bunlar da arkadaşlar şöyle soket yazalım. Bunların bir sürü standardı var. 6 pinlisi, 3 pinlisi. Elektronik parçalar arkadaşlar görece ucuzdur. Şunlar arkadaşlar kulaklık için yüksek kaliteli jack girişleri bakın. Açalım. Açarız. Bunlar arkadaşlar kulaklık için. Fazla almadım. Ama birine bir şeye lazım olur. Ufak bir 2,5 bunlar. Erkek jack. Bunlar da jack kutusunun içine atacağım. Orada dursun, kaybetmeyelim. Bunlar da arkadaşlar pedallar için araba anahtarları, pedallarda da kullanabileceğiniz on off tuşları. Ya bunlar da ucuzdu, dursun yani. Bunlardan her şey yapılır. Mini kill switch bile yapılır yani. Şöyle. Aynen şunları koyduğumuz yere koyalım.
Şu arkadaşlar çok garip bir alet. Bundan hangi kanalı açıp hangi kanalı açmayacağınızı gösteriyor. Ahtapot switch diyorlar buna. Elektronikte kullanılıyor. Bunu da şu on off'un oraya koyalım. Bakın bunlar o şeylerin büyükleri. Böyle bunlardan kill switch yapılabilir. Yine onu da şu şeye koyalım. Butonların buraya, tamam. Şimdi bunlar arkadaşlar çok güzel lambalar. Gitarlarımız için kullanabiliriz. Devreyi aktif hale getirdiğimizde ama bu 24 volt. <laughs> Biraz voltajı yüksek. Ama aynen ben böyle tiplerine kanıp aldım. Bunların içindeki şeyi değiştirebiliriz. Uğraşıp lambayı 9 volta falan indirebiliriz. 24 volt DC. En azından DC. Evet. Bunlar da lamba yazalım. Şuraya koyalım. Bunları almak problem değil. Bunları almaktan daha çok nereye koyacağınız. Şu kaplar çok pahalı. İzmir'de Aliağa diye bir yer var arkadaşlar. Orada gemi söküm tesisler var. Gemilerden her şey çıkar. Bunu da böyle gemi sökümden aldıydım ben. Çok pahalı yoksa bunlar. Bu da arkadaşlar bir çeşit on off. Bunu da buraya koyuyorum. Bunlar yine soket, bağlantı. Şunlar arkadaşlar lamba. Ha yok, bunlar da şeymiş. Tuş. Tamam, bunlar da tuşların yanına. Ben hepsini ucuz olunca dursun. Bir yerde saçma sapan bir işe yarıyor. Zaten bir dükkanı büyük eden odur. Mesela bir ilde insanlar çok, bak bu da on off şey. Mesela bir ilde AVM olması o ili büyük yapmaz. Bir ilde arkadaşlar makine kayışı satan yer var mı? Böyle küçük lambalar satan yer var mı? Bir ilde keman tamircisi var mı? Keman yapımcısı varsa o il büyüktür. Kemanınız kırıldığı zaman hadi bunlar internetten geliyor. Bunları da lambaya koyalım. Hadi bunları aldık internetten, tamam.
Şunlar arkadaşlar plastik yükselticiler. Bunlar çok önemli. Bu devre kurarken bunları kurduğunuz kasaya monte ederken yalıtım için kullanıyorsunuz. Plastik ayak yazılımı. Yani lambalı radyo tamir eden varsa bir yer büyüktür. Ki bunu yani sağlamak çok kolay ya. Şimdi bir Ayvalık'tayım ben. Başkanla, belediye başkanı falan hiç adam umursamadı. Halbuki burayı büyük yapan benim yani. Kusura bakmasın. AVM'ler falan balıkçılar değil. Benim yani burayı büyük yapan. Büyük yapanlardan biri benim daha doğrusu. Ayak yazayım. Düşün, Ayvalık gibi küçük bir yerde bir gitar yapımcısı var. Ama işte bizim gibi önemsemiyorlar demek ki. Bakın 3 şeyli switch, 6 bacak. Bu da modifiyelerde arkadaşlar kullanabiliriz. Toggle anahtar. Üçlü. Bunlardan da. Şimdi parçalar uygun fiyatlı olunca her şeyden biraz alabiliyorsun. Bu arkadaşı 3 yollu, bunu ayrı koymamız lazım. On off değil bu. Şimdi bilmiyorlar, Ayvalık'ta birinin sazı, gitarı bozulsa İzmir'e gitmek zorunda kalacaklar. Minimum 1000 lira bir günlük iş gücü kaybı veya enstrümanı kaldırıp atacaklar. Yakında arkadaşlar. Ben de İzmir'e gideceğim zaten. Şu gördüğünüz arkadaşlar içinde sigortası da bulunan bir power girişi. Mesela bu girişte bir sorun olduğu zaman ne yapıyoruz? Bakın on off'lu bu. Ve şurada arkadaşlar şey var. Sigorta var. Cam sigorta. Buraya açtığımız zaman burada bir tane yedek, bir tane de gerçek sigorta çıkması lazım. Belki de içinde sigorta da yoktur. Aslında cam sigorta niye almadık bilmiyorum. Evet, içine koymamış. Zalım. Mesela çalışmayacak. Taktığım zaman cam sigorta alırız. Belki kullandığınız değere göre bir şey, aynen mantıklı sigorta.
Şunlar kabloları arkadaşlar, metal bir kasadan çıkarken kesmesin diye. Bak mesela bunları gözle seçtik. Pek ölçüye bakmamıştım. Çok büyük bunlar ama bir yerde bir gün bir işe yarar. Şöyle çok güzel karbon şeyler. Şöyle bunlar arkadaşlar switch kapağı. Çok güzel diye aldım bunları. Mesela altına şu toggle switch'i koyup şuna açıp böyle acayip bir görüntüsü var. Tabi gerçek karbon değil. Görünümlü. Zaten çok pahalı olur gerçek karbon olsa. Bunu da bir yere koyalım. Bunlar toza maruz kalsa bir şey olmaz. Karizma bir şey yani. Daldırma yöntemiyle boyamışlar böyle. Bunlar ledler. Bunları klavyenin içine koymayı düşünüyorum. Bakacağız. Klavyeye, parlayan klavye. Şimdi custom gitar yapıyorsanız arkadaşlar biraz farklı bir şeyler yapmak zorundasınız. Bakın led 10 adet. Bunları da buraya koyalım. Bu arkadaşlar normal stereo jack. Öteki cep telefonu içinde. Bunu da jacklar kutusuna koyacağız. Çok güzel pot kafaları satılıyordu. Ben çok seviyorum böyle bunları, böyle büyük büyük. Daha ince ayar yapmanızı sağlıyor aslında. Şöyle takıp şöyle yaptığınız zaman caz gitarların üzerinde çok güzel durabilir. Bunlar da burada kalitesi de bayağı iyiymiş. İleride biraz daha alalım. Bunları da arkadaşlar pot kafalarının olduğu bölüme koyuyorum. Bunlar da arkadaşlar yine power sigortalı. Bunları da şuraya koyuyorum. Bu powersız sigortalı. Sigortalı. Sigortasız arkadaşlar almayın. Bakın şu parçalar mesela çok önemli. Bu zamanla bir cihazınızın arkasından parçalanır. Kablo arkadaşlar kesertmesi çok önemli bir şey bu. Ne yazıyor bunun üzerinde? Kablo grometmiş bunun adı. Hatta şunlar şöyle güzel çıksa böyle üstüne yapışsak da. Şimdi ben gromet diye hatırlamam. Kablo koruyucu yazayım da.
Aynen paslanmaz vida da aldık. Şunlar arkadaşlar metal power girişleri. Bunları da bir projemiz için aldık. Bunları da bir yere koyayım. Şimdi USB ile powerbank'ten enerjiyi alacağız. 9 volta yükselteceğiz. Buradan da çıkış vereceğiz. Projemiz bu. Bakın hemen kutucuklar dolmaya başladı. Doldu hatta, yani yer kalmadı. Buraya da metal power yazayım. Bunlar plastikler de var da bunlar daha biraz hoş duruyor yani. 9 yazayım da. Aklımda nasıl kalırsa öyle yazmam lazım. Mesela gromet sonradan öğrendim. Aklımda kalmaz. Bak bu da arkadaşlar başka çeşit bir gromet. Onu içinden geçiriyorsun. Bunu etrafından çevirip şöyle tak diye takıyorsun. Bu da böyle bir gromet. Bunu da böyle. Bu daha kalın kablo için. Şunu da yazayım da kablo. KK yazayım. Kablo koruyucu yazayım. Şunlar yine soketler, girişler. Bunlar da dişiler, erkekler. Bazı cihazların farklı oluyor. Bakın bu 4 ayak. Bazı 4 ayak oluyor, bazı 3 ayak oluyor. Bunlar tozdan bir şey olmaz bunlar ya. Sizin hayatınız nasıl gidiyor? O ilan bakma videoları da yapacağım arkadaşlar. Bu aralar hatta var ya bir yerden bir iş var. O iş olursa bir ay çalışmayacağım. Sadece YouTube'a yöneleceğim ve gitar çalacağım. Gitar saz çalmayı unuttuk ya. Yemin ederim unuttuk. Bunlar da arkadaşlar soket. L tipi bunlar yandan giren oluyor.
Yani şu da arkadaşlar daha ufak pot kafaları. Bunlar arkadaşlar plastik vida. Bunlar da o şeylere oturuyor. Aynen şu plastik vidaları. Şunlar arkadaşlar yine böyle zart zurt lehim yapmamak için kullandığımız topraklamayı mesela şuraya getiriyorsun, bunu sıkıyorsun. Bunu da vidayla bir yere oturttuğun zaman akımı sağlamış oluyorsun. Kolay çıkması açısından. Veya ben bunları topraklama amacıyla da kullanabilirim. Şöyle bükerim. Köprünün altına sokarım. Buradan toprağı alırım. Devam ederim. Bakın şey kalmadı. Ve bende var ya bir sürü var bunlardan. Bir ara para biriktirip biriktirip alıyordum o kutucuklardan. Bak onun küçüğü büyüğü. Avadanlık. İsmi de ne kadar gıcık ya. Avadanlık ne abi? Küçük kutu işte. Şey kutucuk, plastik kutucuk. Aynen şunları da bir yere koyacağız. Bunları arkadaşlar götürüp yerlerine koyayım. Lambaların bazısı yoktu. Demek ki yollamadılar. Şurada bir şeyin parçası. Daha çok lamba almıştım. Klavyelerde kullanmak için demek ki lamba eksikmiş. Bakın arkadaşlar böyle. Hayır, boş kaldı. Bunu da bunu koyalım. Buna toprak şey yazayım da aklımda öyle kalır. Bunun adı neymiş? Which emniyet kapağı. Aynen. Bunun aklımda kalmaz. Neydi o şeyin adı? Unuttuk bak bile. Toprak tutucu yazayım da aklımda öyle kalır. İşte dil mesela adam çeviri yapıyor. Diyor ki ya sen nasıl her kitabı çeviremiyorsun? Ulan biz adını bilmiyoruz ki çevirelim. Dünyanın en zor işlerinden biridir arkadaşlar çevirmenlik. Bakın şöyle. Bunlar bir karıştı mı duman olursunuz. Bir daha da hiçbir yerde bulamazsınız. Ha, gromet. Aynen bu grometi de. Bu da amma genişmiş ha. Öyle bir aldık. Fotoğraftan bakarak. Bunları satın almak bile mesai ha arkadaşlar. Bak bu bayağı bir, bak Türk firması üretiyormuş, ne güzel, yerli milli.
Bu da arkadaşlar vida. Bunu da vidaların olduğu yere koyacağız. Şöyle düzelim. Aynen bu da. Bunu da yazalım. Mini switchler. Mini buton yazayım da aklımda. Tamam, şuna yazalım. Switch kapağı. Lamba yazdık. Bu ne? Oh, bunlar LED yazalım bunlara. Düz LED yazayım ki klavye bu beyazmış. Renklilerini almıştım, kalmış. LED düz. Evet, USB yazdık. Bunlar power'ların yeri var zaten. Bakın bu videoda ne kadar sürdü. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Bu da böyle bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır.